Merhaba. Ne haber, ne yaptınız? Bugün videomuz oldukça enteresan bir konu gerçekten. Ve bu kanalda sık sık gördüğünüz, ha benim bu değerli spor hocam yok mu? Ee, arkadaşım, yoldaşım, <laughs> ee, kitap dostum aynı zamanda. Ufukcuğum e, geldi bugün e, bana iki bin yirmi iki favorilerini anlatmaya. E, bu listeleme işini ben çok sevdiğim için Ufuk da seviyor birazcık açıkçası. Hem bu listeleme işine olan sevgisi, ilgisi nereden bu kadar şahlanmış ondan bahsedelim. Hem de bu yıl okuyup en sevdiği beş kitabı, e, konuşacağız kendisiyle. Sen lal gibi duruyorsun da istiyorsan bir şeyler söyle sen de.
Susmadığın için olabilir mi? <laughs> Vır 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 konuştu.
Ne kadar acı. Ne kadar acı bir yorum.
Ee, bütün gün böyle geçiyor. Sürekli vır vır vır.
Aynen öyle.
Neyse.
Kimi zaman spor için bu eve gelip spor ya-, yapmak yerine o-, oturup karşılıklı kitap okuduğumuz bazı zamanlarda oldu. Ee, ay ne kadar kocamansın ya. Dur biraz şöyle önde oturayım.
Ne yapayım? Gidiyor. <laughs> Arkadaşlar ben gidiyorum.
Evet, anlat bakalım Ufuk, şimdi senin için nasıl bir yıl oldu öncelikle iki bin yirmi iki kitap okuma açısından? Sen bayağı vır vır kitap okuyan bir tipsin gerçekten. Ben bu kadar çok kitap okuyan yemin ederim hayatımda gördüm üç beş kişiden biri.
Hı hı.
Geçen yıl da çok okumuştum. Bu yıl mı daha fazla, geçen yıl mı daha fazla okudun kitap?
Hı hı. Ee, bu yıl daha çok okudum galiba. Ama yani biraz listelediğim için de olabilir. Geçen sene okuduklarımı çok listelemedim, bakmadım, rastgele okudum.
Hmm.
Bu sene biraz daha işte saydım vesaire listeledim. Ee, listeleme merakında nereden geldiğini zaten söylerim şimdi.
Hmm.
Ee, yetmiş küsür kitap okudum. Tam sayısını hatırlamıyorum.
Güzel maşallah.
Ee,
Daha ne olsun kardeşim.
bayağı güzel geçmiş yani. <laughs> Zaten bir tane kitap bir ayımı aldı. O da burada <laughs> duruyor.
O gerçekten bir ay alacak bir kitap gibi. Dur bakalım. Ay hala okumadım.
Evet.
Ay benim için utanç verici bir beşle.
Aa, utanç verici.
Şöyle bir baktım da yani yazıklar olsun gibi bir beşle.
Okumadığım var mı burada?
Var tabii işte.
Ha, bunu okumadım. Neyse şimdi geliriz.
Evet. Aynen.
Birinci ve ikinci kitap belli. Ee, beşten geri sayalım o zaman.
Beşten, beşten geriye doğru başla.
Ee, beşinci sıramda bu sene okuduğum en iyi beşinci kitapta e, Büyücü var. E, John Fowles'un kitabı.
Büyücümüze zaten aşinasınızdır. Ha bu büyücü. <laughs> Ben, ben bir türlü okumadım büyücüyü ya.
Ee, <laughs> Bunu okumadan önce Shakespeare'in Fırtına e, oyununu da okumak lazım. E, orada çok önemli karakterler var.
Hmm.
Onlara bayağı değiniyor. Onlardan alıntılar yapıyor zaten. E, kitap da bayağı etkileyici böyle oyun içerisinde oyun biraz Inception-vari bir kitap. E, bir şeyler anlatıyor.
Inception vari bir kitap.
Bir şeyler anlatıyor.
<laughs> Sana helal olsun.
Oyun içerisinde oyun.
Sen kitap, e, YouTuber'lığı hiç düşünür müsün?
Hiç düşünmem. <laughs> Bayağı etkilendim. Çekici bir kitap yani. Okurken sürüklüyor. Ee, yani bir ay okuma, bir ayda bitirmemin sebebi asla kitap değil. Bana kalsa üç günde falan bitirirdim. Ama elimde olmayan sebepler vardı.
E, ne gibi ya elinde olmayan sebep?
<laughs> O sıra aşık olmuştum arkadaşlar.
Aa, hayda.
<laughs> Okuyamadım çok fazla.
Görüyor musunuz arkadaşlar? El alemin kitap okuma rutinini bozan nedenlere bakın.
Ben yemin hastalandım, ustalandım, işim çıktı. <laughs> Benim nedenler bu şekilde.
Ben aşık olduğum için okuyamadım arkadaşlar.
Ay ne güzel bir neden maşallah. Nazar boncuğu atarsınız artık bir zahmet yorumlara.
Evet, evet. Evet, evet. Şuraya bir yere atın. Bir de puntoları çok küçük e, kitabın.
Ay bu ne hakikaten ya. Uf, ayrıntının yemin ederim en tutulduğum şeylerinden biri.
E, aşırı küçük puntoları var.
Minnok gerçekten ya.
E, astigmatım arttı okuduktan sonra.
<laughs> Hakikaten artar yedi yüz sayfa şu punto.
Gerçekten yedi yüz sayfaya bunu sıkıştırmışlar. Normal bir punto olsa bin küsür sayfalık bir kitap. E, kitabın
Şu puntodan kaçmayın artık yeter ya. Bizimki de göz be kardeşim.
gerçekten öyle mahvolduk. Kitap e, sonuna kadar çok güzel gidiyor bence. Sonunu çok bir beğenmedim. Hani kitabın gidişatına göre beğenmedim açıkçası. Yoksa müthiş bir kitap. dört numaram şöyle göstereyim.
Buzatti'mizin Tatar Çölü. Çok çok mantıklı bir seçim.
Tatar Çölü. <laughs> Ee, böyle eğer yalnızsanız ve bir umuda, bir ışığa tutunmak istiyorsanız mutlaka okumanız gereken bir kitap.
Çok iyi. Aa.
<laughs> Ama ben bu kitabı oku...
Arkadaşlar bu adam kalp kırmaya gelmiş buraya. <laughs> Yalnızsanız diyor ya.
Ben bu
Eee Ufuk. Aşık oldun. Yalnızlara kitap önerileri var. Başka?
Dur, oraya da sonra geleceğim. <laughs> Daha önerilerim de var. Ee, müthiş bir kitap. Hani bir umuda, bir ışığa sarılmayı, bir e, tünelin sonundaki o ışık derler ya, oraya sarılmayı en güzel anlatan kitaplardan biri. Ee, edebi yönden çok tatmin oldum. Ee, betimlemeleri müthiş kitabın. Ee, çok spoiler da vermek istemiyorum kitapla alakalı. O yüzden çok bir şey söylemeyeceğim.
Evet. Buzatti'nin öykü kitaplarından biri aslında en meşhuru.
Evet, en meşhuru.
Ee, bir yandan da iletişimden e, olan bu çevirisi Hülya Uğur Tanrıöven çevirisi. Yani inanılmaz.
Ee, arkadaşlar bir de puntoları çok güzel. <laughs> Gerçekten.
Puntoları ferah biraz.
Gerçekten biraz okuyabiliyorsunuz <laughs> şekilde.
Yemin ederim on iki yaşında insanlar gibi kitap puntolarını burada değerlendiriyoruz.
Burası iyice emekli YouTube sayfasına döndü. <laughs> Gözlüğü, gözlüğümü verin bana.
<laughs> Çok iyi. Gözüm seçmiyor ha dostlar. <laughs> üç numara.
Ee, üç numaramda e, benim için yılın yazarı, yani benim kendi keşfettiğim yılın yazarı, yoksa kendisi öleli bayağı <laughs> bir oldu. Evet.
Bayağı o kadar da olmadı ya. Evet, bayağı olmuş.
altmış, yani altmışta ölmüş, seksen sene olmuş.
altmış sene olmuş kardeşim. Senin matematiğin berbatmış. <laughs> Bu arada altmış üç sene olmuş.
Aa, gerçekten. <laughs> Arkadaşlar neden besteci oldum belli değil mi? <laughs>
Anne, annemin doğduğu yıl kaybetmişiz büyük ustayı.
E, altmış üç yıl olmuş tam.
Bayağı olmuş ama tabii ki. Ben nedense böyle daha
Evet evet yani. Gerçekten yirmi otuz sene gibi söylüyor ama altmış üç yıl olmuş.
seksenlerde falan öldü gibi kalmış benim aklımda nedense Boris Vian.
elli dokuzda ölmüştü. <clears throat>
Evet, kaç yaşında ölmüş? Genç de gitmiş.
E, yirmi, yirmi doğumlu. <clears throat> otuz dokuz yaşında gitmiş. Zaten şeyde e, mezarınıza tüküreceğimin şeyinde film galasında kalp krizinden ölen bir beyefendi.
Ana, oy.
Kalp yetmezliği vardı. Rahmetli anıyoruz Boris Vian.
O kadar da kötü bir film değil aslında.
Galı- günlerin köpüğünün galasına iyi ki yetişmemiş bir yandan da.
<laughs> Gerçekten öyle.
Ay of of.
Ee, film çok kötü değil ama e, kitap çok iyi olduğu için biraz karşılamıyor olabilir.
E, günlerin köpüğünün filmi mi?
Mezarınıza tüküreceğim.
Ha.
Kitap inanılmaz bir kitap.
Sen neden Yürek Sökeni seçtin peki? Bu da bu arada en ideal puntolardan <laughs> biri. Ya söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da helal olsun be İthaki.
Ee, Boris Vian'dan okuduğum ikinci kitaptı bu sene. Ee, Boris Vian'ın diline aşığım. Bu kinayeli, her şeyi eleştiren, her şeyi dalgaya alan ve e, bu kelimeler üzerinde yaptığı ne derler? Sanat diyeyim yani. Bu normal bir yazarlık değil çünkü.
Evet. Ay ben de okuyacağım şunu, çok canım çekti.
Ee, hayranım yani. Günlük önem verdiğimiz, değer verdiğimiz her şeyi e, aslında o kadar önemli olmadı. Her şeyin bizim kendi gözümüzde büyüttüğünü anlatan bir kitap aslında. Ee, çok güzel bir kurgusu var. İşte utanmanın, işte ya kelimeler aklıma gelmiyor şu an.
Ne güzel, ne güzel tarifler bunlar. <laughs>
Utanmanın aslında hani o kadar da önemli bir şey olmadığı, insanlar üzerine çok etki bırakmadığını falan çıkarttım aslında.
Aa, ne güzel bir cümle bu arada insan, bir insana söylemek için.
Hı hı.
Yani
Utanmak çok önemli değil arkadaşlar. Utanmayın.
insanların kendilerini ifade etmede yaşadıkları utanç gibi bir yerden bahsediyor sanırım.
<laughs> Tam olarak öyle.
Hani böyle e, utanıp çekinip bazı şeyleri rahatça konuşamamakla ilgili utancın boşluğu üzerine bir e, şey mi? Öneride mi bulunuyor kendisi? Ya salın diyor yani büyük usta ha.
Yani salın diyor ve e, salın derken de <laughs> bir şeyler diyor, bilmiyorum.
Tamam, çok teşekkürler Ufukcuğum. <laughs> iki ve bir numara. Ha, iki numara da Boris Vian, öyle mi?
Yani çok kararsızım hangisi bir hangisi iki de. Edebi yönden bakıyorsak birinci sıram bu. <laughs> Ama benim için önemine bakıyorsak birinci sıram bu.
Çok iyi.
<laughs> O yüzden ayırmayacağım. Ee, Boris Vian'dan devam edeyim yine. Ee, Günlerin Köpüğü müthiş, yani modern dönemin en büyük aşk hikayelerinden bir tanesi.
Bu baskısına bayılıyorum bu arada ya.
Ee, müthiş bir baskı.
Ben de birkaç baskısı var ama bu bakayım ne zaman? bin dokuz yüz seksen dört.
seksen dört.
Çok güzel değil mi? E anlat bakalım. Ne hissettirdi sende?
Ee, Valla yani aşık olduğum bir dönemde <laughs> yine.
Ya.
Ee, o dönemde okudum Günlerin Köpüğü'nü. Aşkı çok güzel anlatıyor. Bir aşkın insan üzerinde bırakacağı etkiyi, karşılıksız sevgiyi ve sevdiği bir kişi için fedakarlığı anlatıyor. Bunu anlatırken de yine müthiş bir kurmaca hikaye, müthiş bir dil. Ee,
Bir de çok üzücüydü bu kitap ya.
çok üzücü.
Ben mahvolmuştum. Bir de yani bir üzüntüyü, bir duyguyu, yani daha böyle karanlık bir duyguyu yaşamayı fiziksel olarak öyle tarif ediyordu ki yani böyle o alanların, mekanların daralması işte
Daralması, işte aşçının yedi yıl yaşlanması birden hani akıl alır gibi değil.
evet. Yani evet, o gerçeküstü e, bir hale dönüştüren duygular, yani bizi daha doğrusu içimizdeki hissi tarif ederken e, Etrafın senin dışında gelişen şeylerin nasıl dönüştüğü, nasıl onları gördüğün, duyduğunla ilgili bir hissi çok iyi tarif ediyor. Bence dilinin en büyüleyici tarafı da oydu yani açıkçası.
Evet. Ee, buradan Naif Süper'e geleyim. Ee, bu sene sıkça adı geçmiştir zaten burada.
Evet ya.
Ee, benim de bu sene hani edebi olarak okuduğum en güzel yirmi kitaptan biri değildir. Ee, çok
Niye o kadar da çarçur etme Erlend Loe'nin dilini ya? Gayet de iyi bir edebiyatçı adam.
çok iyi bir edebiyatçı. Ee, bu arada
Ama bu kitabın olayı olağanüstü edebiyat değil tabii.
değil.
Verdiği hisle
Olağanüstü edebiyat değil. Ee, karakter yirmi altı yaşında, e, kitap okumayı, bisiklet kullanmayı seven bir tip ve bu <laughs> direkt beni anlatan sen ben misin e, yaptı beni biraz.
sen ben misin olduğuna bunu okuyunca.
<clears throat> Liste yapmalara e, bu kitap sayesinde düştüm. Her şeyin listesini yapmaya başladım. Zaten e, liste çocuk oldum bir anda ben de. <laughs> E, bu ara bu ara bıraktım biraz liste yapmayı.
Evet ya. Ben aşırı severim listelemeyi.
Sadece hala kitap listeleri yapıyorum. E, o yönden çok güzeldi, çok akıcı. Böyle iki günde falan bitirdim kitabı. Ee, onun dışında Nur'la tanışmama ve Nur, <laughs> Nur'la ilişkimizin devamını sağlayan da müthiş bir kitap. O yüzden zaten bir numaraya aldım.
Aa, arkadaşlar aşk aşk videosudur bu. Ya görüyor musunuz? Aklınızda bulunsun şu kitap üzerinden romantik e, bir kapılar açılabilir size her an.
Nereden ne çıkacağını anlamazsınız yani.
Bu arada ben bu yılın başında falan okudum bu kitabı. Hiç ne aşk ne meşk.
Hiç öyle bir kitap değil. Yani aşka dair bir şey bekliyorsanız sıfır, hiçbir şey yok.
Yani hayır hayır ben de öyle bir kapı aralamadı yani diyorum. Aslında insanlara burada bunu okuyun da milletle tanışın gibi bir şey söyledik gibi oldu çünkü.
<laughs> Kitap ara bulucuymuş.
Evet evet öyle bir durumda yok yani. Mucize de beklemeyin ya. Bu da bir kitaptır en nihayetinde.
Evet. En, en fazla bir kitap bu. Beni çok büyüledi ee, şey olarak. Yani yirmi altı yaşında benim yaşadığım problemleri yaşayıp, yani hemen hemen bizim jenerasyon yaşadığı bütün problemler aynı zaten. Varoluş problemi, ülke nereye gidiyor problemi vesaire vesaire. Ee, bütün bunları bir yandan da e, çok ulaşılabilir ve çocuksu bir yönden yapıyor olması. İşte yetişkinlikle çocukluk arasında sıkışan o karakterin çok güzel bir anlatım var.
Evet.
Hani biraz az önce <laughs> mahvettim, gömdüm kitabı ama e, onu da çok güzel anlatmış. Şimdi hakkını yemeyeyim.
Evet daha varoluşçu bir yerden o e, yetişkinliğe erme durumunu sorguluyor.
Hı hı. Evet.
Yani böyle bir bir çeşit çocuk yetişkin gibi aslında karakter.
Hı hı. Hı hı.
Yani yetişkin bedeninde bir çocuk gibi takılan biri. Ve yani evet hayatın şeyini orada kavruyor. Yani hayatın nasıl bir yer olduğunu e, kavramaya çalışma süreci gibi yani aslında.
Evet.
O yüzden de hem ilham veriyor hem de böyle bir el uzatıyor gibi.
Evet, bir yardımcı oluyor gerçekten. Ee, bana e, el uzatmıştı <laughs> okuduğum zamanlarda. Çok güzel geldi. Benim e, bu seneki beşlim bu şekilde.
Evet güzel.
Ee, ama
Yani güzel klasikler işte bir insanın gerçekten hayatını değiştirebilecek bazı eserler de içeren çok güzel bir beşli.
e, şunu da söyleyeceğim ama şu an okuduğum kitap bu listeye aday bir kitap.
Allah Allah.
Ee, Calvino'nun kitabı.
Ha.
Onu da Bence değinebiliriz.
Şunu okuyor şu anda da.
Ee, kitaba yeni başladım ee, ve Calvino'nun ilk kitabıymış yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Ee, çok güzel ve etkileyici geldi başlangıcı ve güzel bir yere götürecek gibi. Calvino'yu da tavsiye edebilirim.
Analım.
Calvino'yu da analım.
<laughs> Örümceklerin yuvarlandığı patika.
İtalyan <laughs> İtalyan ustayı.
Ne hakkında bu kitap?
Ee, yeni başladım. <laughs> Yani o yüzden çok bir şey anlatamayacağım kitaplar.
Çok güzel.
Zaten okuduğum kitaplarla alakalı çok bir şey anlatamadım az önce. O yüzden
Gayet iyiydi. Hiç fena değildi. Sakın kendini şey yap, üzme. <laughs> Ee, güzel oldu vallahi. Bir değişik, e, farklı bir nefes şu kanalda. Yemin ederim benden de biraz bıkıldı artık yani yeter.
evet,
Bir farklı bir sima görün. Farklı bir okuma e, şeyi. Onun dışında da bayağı bir şey okudun. Sen klasik de okuyorsun çok.
klasik de okuyorum.
Güncel de okuyorsun.
Hı hı.
Güzel. Ne hoş.
Yani şey, e, merak ettiğim her şeyi okuyorum. Ayırmıyorum hiç. Yani şu dönem bunu okuyayım, bu, bu dönem bunu okuyayım diye.
Sen şeyi oku, ilk beşini alacak kadar sevmedin ya Sally Rooney'i. Şeyi. Güzel Dünya Neredesin?
Hı hı. Selürin'i e, genel olarak sevmedim ben. Diğer
Tamam, kalk git bakalım bu videoda.
yani
<laughs> Yok mucize e, tabii beklenmez Sally Rooney'den de yani yine hoştu.
yani Selürin'i sanki şey, e, senin YouTube kanalı izlemek gibi. Çok keyifli.
Şu kapı hemen şurada. <laughs> Kapının yerini biliyorsun. Bu çocuk artık pisleşmeye başladığı için bu videonun sonuna geldik.
Evet, benim gitmem lazım.
<laughs> Aynen öyle.
Benim, benim suyum ısındı burada.
Güldük, eğlendik. Güzel bir beşli. Gelecek yıl bakalım Ufuk'un iki bin yirmi iki yirmi üç favorilerinde görüşmek üzere diyelim. Ufuk'a artık son bu kanalda çünkü bu videodan sonra.
Öyle bir, <laughs> bu evde de son galiba.
<laughs> Seneye görüşürüz.
<laughs> Sen hayatında son galiba.
Ee, arkadaşlığımızı bitiren bu video bizim e, sonumuz oldu.
Ama senin videoların hep arkadaşlık bitiriyor. Ee, Boran'la, Şebnem'le vesaire çektiğim videoları da arkadaş tanıma videolarım <laughs> vardı ya.
Nesi bitirdi ya?
Kimseyi ta- ki <laughs> belli ki senin video, arkadaşlarına video çekmemen lazım.
Orada evet biraz <laughs> e, bu harika tavsiyenden sonra kendin azalarak yok ol bakalım bu videoda. <laughs> Görüşmek üzere önümüzdeki videolarda. Tatlı oldu, ne diyorsunuz? E, bir maşallah falan atın aşağıya. Güzel dileklerinizi paylaşın. Bu beş kitaptan hangilerini okudunuz? E, neler sizi nasıl etkiledi? Falan falan işte artık kafanıza göre takılın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.